Amerikalı bir kadın bir gün halsizlik ve mide bulantısı hissetti. Eczaneden aldığı testi uygulayınca hamile olduğunu anladı. Durumu akşam olunca eşine haber verdi. Baba olacağını öğrenen adam eşine sarılıp çok mutlu olduğunu söyledi. Eşi de onun kadar mutluydu. Evliliklerinin 3. yılında sonunda bir çocukları olacaktı. Ertesi gün hemen kontrole giden çift çocuklarının daha birkaç haftalık olduğunu öğrendi. O günden sonra düzenli olarak kontrole giden çift bir gün şaşırtıcı bir olayla dona kaldı. Her zaman yolunda giden kontrollerde bir değişiklik fark edilmişti. Bir çocuk değil, iki çocuk birden doğuracaktı. İkiz çocukları olacağını öğrenen genç çift sevinçten şaşkına döndü. Ancak daha sonra doktorun yaptığı bir kontrolde çocuklardan birinin hasta olduğunu ve ölüm riskinin yüksek olduğunu öğrendiler. Sevinci ve hüznü bir arada yaşayan çift işlerini Allah'a havale edip doğum gününü beklemeye başladılar. Çocuklarının sağlıklı olması için her gün Allah'a dua ediyorlar ve hafta sonu ayine gidiyorlardı. Bir gün kiliseden çıkıp eve dönerken yolda fakir bir adam gördüler. Fakir adama acıyan kadın eşinden durmasını ve ona biraz para vermesini istedi. Adam arabayı bir kenara çekti ve fakir adamın yanına gidip selam verdi. Bir müddet sohbet edip halini hatırını sorduktan sonra cebinden bir miktar para çıkarıp ona verdi. Fakir adam gördüğü bu muameleye çok sevindi ve gözyaşları içinde hayır duaları etti ve şöyle dedi: Allah seni çocuklarına bağışlasın. Allah size dert, sıkıntı göstermesin. Hristiyan adam fakir adamın kendisine dua ettiğini anlamıştı ancak tam olarak hangi dine inandığını çözememişti. Çünkü isimlendirdiği Tanrı'nın adı Allah'tı ve o bu ismi daha önce hiç duymamıştı. Bunun üzerine şaşırarak şöyle sordu: Çok teşekkür ederim. Tanrı sizden de razı olsun. Ancak Allah diyorsunuz ya, o kim? Siz Hristiyan değil misiniz? Bunu duyan fakir adam gülümsemiş ve şöyle demiş: Allah'a şükürler olsun, ben Müslümanım. Dinim İslam, peygamberim Hazreti Muhammed'dir. Bunu duyan adam teşekkür edip arabasına geri dönmüş ve karısına bir şey demeden evin yolunu tutmuşlar. Yolda İslam dininin ne olduğu konusu aklını oldukça kurcalayan adam eve dönünce uzun uzadıya araştırmaya ve okumaya başlamış ve bu din çok hoşuna gitmiş. Semavi dinlerin sonuncusu olan bu dinin Hristiyanlığı ve peygamberini de kapsıyor ve evrensel bir mesaj içeriyor olduğunu görmüş. O günden sonra kalbi İslam'a ısınmaya başlamış. İnternetten öğrendiği Müslüman dualarını ezberliyor ve ibadet ederken o duaları da okuyormuş.
Gel zaman git zaman doğum tarihi gelmiş ve karısı doğumhaneye alınmış. Adam üzüntülü bir şekilde doktordan gelecek haberi beklemeye başlamış. Çocuğunun birinin ölme ihtimali %99'muş. Bunu bilen adam her şeye hazırlıklı olmaya çalışmış. Aradan saatler sonra mutlu haber gelmiş ve doktor çıkıp şöyle demiş. Beyefendi, çocuklar dünyaya geldi ancak birini kaybetmek üzereyiz. Her şeye hazır olun. Bunu duyan adam gözyaşları içinde oturduğu yerde kalmış. Küveze alınan çocuğuna bakarak onun son anlarını takip etmeye başlamış. O sırada aklına bir hadis-i şerifte gördüğü şifa duasını etmek gelmiş. Tüm samimiyetiyle ellerini göğe kaldırıp o duayı etmiş ve çocuğu için şifa dilemiş. Aradan kısa bir süre sonra ebelerden biri heyecanla adamın yanına gelmiş ve şöyle demiş. Müjde beyefendi, müjde. Çocuğunuz hayati riski atlattı. Hiç beklenmeyen bir şekilde iyileşme gösteriyor. Gözünüz aydın. Bunu duyan adam hıçkıra hıçkıra ağlayarak şehadet parmağını havaya kaldırmış ve Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü deyip kelime-i şehadet getirmiş.